Meriç Nehri üzerinde 12.000 metrekarelik alana kurulan Arşimet Burgu Türbinli Hidroelektrik Santrali'nde savaklar tarafından suyun 3 metre 90 santim genişliğinde 14 metre uzunluğundaki arşimetlere ulaşması sağlanarak günlük 2 megawatt elektrik üretilip Edirne'deki 4088 haneye elektrik verilmesi planlanıyor. Son izinlerin tamamlanmasıyla hidroelektrik santralindeki yıllık 14 milyon 300 bin kilowattla 60 milyon lira değerinde elektrik enerjisi üretilip sisteme dahil edilecek. Türkiye'de ilk uygulama Edirne'de Meriç Nehri üzerinde yapılacak.
Bu arkamda görmüş olduğunuz lastik savaklar. Malumunuz Edirne hep ülke kamuoyuna taşkınlarla gelmiş bir şehir. Yani Meriç Nehri'nin zaman zaman oluşturduğu bu risk geçmişte de vardı. Zaman zaman da bunun örneklerini yaşamışlığımız var. Bu taşkın riski de göz önünde bulundurarak projede doğrudan bir set çekmek yerine şişirilebilir ve istenildiği takdirde de indirilebilir bir sistem ortaya konuldu. Burada lastik savaklarımız var. Bu lastik savaklar hidrolik sistemler doğrultusunda 45 dakika içerisinde şişirilebiliyor ve 4 metre yükselti elde ediliyor. Bu elde edilen yükselti doğrultusunda da sunun bu santral binasına girişi çok daha hızlanıyor. Olası bir taşkın durumunda da 20 dakika içerisinde yine bu savakların tamamen indirilmesi mümkün. Yani su nehrin doğal yatağında akış rejimine uygun şekilde bırakılacak. Malumunuz bizim taşkın riskimiz Karadeniz riski gibi değil. Yani bir anda yağmur yağdı 10 dakika sonra sel oluştu gibi değil. Biz takip sistemlerimiz çerçevesinde Bulgaristan'dan itibaren takip ettiğimiz sistemler çerçevesinde burada oluşabilecek taşkın riskini saatler öncesinden, belki zaman zaman günler öncesinden bilme imkanına sahibiz. Dolayısıyla burada da 20 dakika içerisinde bunu indirip tekrar doğal akışına bırakabilmek bizim için çok önemliydi. Proje bu doğrultuda hazırlandı ve uygulandı. Dediğim gibi özellik arz eden yönlerinden bir tanesi o. Bu yönüyle de bildiğim kadarıyla Türkiye'de bir uygulaması yok. İlk defa burada uygulamış oluyoruz.
Nehirden üretilecek elektriğin satılmasından sağlanan gelirin bir kısmı ihtiyaç sahiplerine yardımlarda bulunan, kadın girişimciliğini destekleyen ve çeşitli eğitimlerde bulunan Edirne Valiliği öncülüğünde kurulan Edirne Şehir Gönüllüleri Vakfı'na aktarılacak.